Bu ne? İnci sözlük.
Mülteciler hariç herkese merhaba. Bugün İnci Sözlüğün konuğuyum ve siz...
Ya <laughs> İlginç bir adam ya bu da.
Mülteciler hariç herkese merhaba. Bugün İnci Sözlüğün konuğuyum ve sizlerden gelen soruları cevaplandıracağım.
<laughs> Merhaba abi. <laughs>
Mansur Yavaş Altılı Masa tarafından aday gösterilmediği takdirde ve Zafer Partisi'nde
Ya soruları şey yapmışlar bak, merak ettiğimiz sorulara hızlıca bakalım, geçelim bu videoyu. Bir beş dakikasını izleriz muhtemelen. Dur bakalım, burası önemli mesela.
Cumhurbaşkanlığı adayı kabul etmediği takdirde yol haritanız ne olacak? İnce
Sonra da şu Ender Taş'ın yeni videosunu izleriz. Bakarız ona da. Kralımın.
ortak aday mı yoksa başka biri aday gösterilecek mi?
Eğer Altılı Masa Mansur Yavaş'ı aday göstermezse biz Zafer Partisi olarak kendisini aday göstereceğimizi ifade ettik.
Nasıl olacak bu iş abi?
Bu arada başka siyasi parti liderleri
Öyle bir şey var mı? Mesela Mansur Yavaş izin vermeden böyle bir şey yapılabiliyor mu? <laughs> Nasıl ya?
ile de görüştüm.
Çok ilginç. Çok ilginç bir yorum.
Onlar da Mansur Yavaş'ın Altılı Masa tarafından aday gösterilmemesi durumunda Zafer Partisi ile birlikte <clears throat> Mansur Yavaş'ı adaylığına destek verecekleri taahhüdünde bana bulundular ve biz birlikte Mansur Bey'e böyle bir teklifi o zaman götüreceğiz.
Olmaz zaten ama iyi adam.
Mansur Bey eğer kabul etmezse biz Zafer Partisi olarak ve birçok diğer parti muhtemelen Türkiye'yi Millet İttifakı'nın dayatmasıyla, Altılı Masa'nın dayatmasıyla sarayın dayatması arasında sıkışmasına izin vermeyeceğiz ve seçmenin önüne bir üçüncü aday alternatifini muhakkak getireceğiz.
Gerekirse zorla. Gerekirse zor.
yirmi
O da Muharrem İnce falan olur herhalde ya. Bakalım. Bağırarak siyaset yapmayı bıraksın diyenler. Bak bu konuyu merak ediyorum. Mesela Ümit Özdağ.
Bağırarak siyaset yapmayı bıraksın, bağıran siyasetçilerden bıktık.
Ben bağırarak siyaset yapmıyorum ama Türkiye'de bir baskıcı rejim var. Bir tek adam rejimi, devlet geleneğinin ortadan kalktığı, kurumların tasfiye edildiği, anayasanın
Bağırıyorsun abi. Bağırıyor abi. Bağırmıyor mu bu adam? Yalan söyleme ya Ümit Özdağ. Bağırıyorsun abi işte ya. Tamam bağır yani. O da tercihin tabii ki de bağır. Nasıl bağırmıyorsun abi?
askıya alındığı ve bu rejim halkı korkutarak, tehdit ederek, baskı kurarak kendisini var etmeyi beceriyor ve Türk halkı da artık bu baskıdan yılmış durumda ve Türk halkının yıldığı bir şey daha var.
Ama bugün sakin gerçekten.
Sarı muhalefetin pısırık sözde muhalefet tavrı. İşte biz Zafer Partisi olarak Türk halkının yirmi sene sonra gerçek muhalefetle tanışmasını sağladık. Erdoğan bağırıyor mu? Biz daha fazla bağırıyoruz. Erdoğan tehdit mi ediyor?
Canınız cehenneme hocam.
Biz bu tehditlerin hepsini geri püskürtüyoruz. Süleyman Soylu örneğinde gördünüz ve Süleyman Soylu'nun nasıl korkup polisin arkasına saklanıp bakanlıktan dışarı
Canınız cehenneme.
Biraz kameraya yaklaştır orospu çocuğu, o ne? O ne o?
Al ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak.
Kameraya yaklaştır kameraya.
Bak ananın amına ananın amına yaklaştırıyorum bak, oku amına koydum kitapsız.
Yaklaştır orospu çocuğu. O ne anasını sik.
He amına koydum çakalı. Ben senin gibi çakma gaz değilim amına koydum piçi. Orospu çocuğu senin belgen nerede?
Yaklaştırsana orospu çocuğu.
Kitabını sikeyim senin ben, adam mısın lan sen?
Oğlum yaklaştırsana.
Ay yaklaştır.
Adam mısın lan orospu çocuğu? Al ananın amına sok bunu bak al.
Yaklaştırsana pezevenk.
Ananın amına sok bunu.
Böyle kameranın götüne sok götüne.
Orospunun evladı. Adam ol kitabının amına koyayım lan senin ben. Amına kodum.
Abi hani bağırmıyordun. Oğlum iki dakika içinde kendisiyle çelişti lan herif. Böyle bir şey olabilir mi abi? Ben böyle bir siyaset görmedim bu arada. iki dakika içerisinde bir insan nasıl kendisiyle konuşabilir? Çeliş yani yakışmadı.
Adayı oldu.
<laughs> T C Ahmet Akı yüzleşmesi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde en uzun siyasi muhalefeti yapan siyasetçi oldu. Ve bu konuda makaleler yazdım, kitaplar yazdım.
Ümit hocam yine doğruları tükürüyor. Devlet Bahçeli'yi merak, et, merak etmiyorum. Bakan Soylu ile aranızda bir gerginlik var mı? Bak bu önemli. Bakalım.
Bakan Soylu ile aranızdaki gerginlik ne durumda?
<laughs> Tanrı'dan en büyük dileğim Zafer Partisi iktidarında bir sene içerisinde on üç milyon sığınmacının vatanlarına geri dönmesi.
Tanrı.
İkinci büyük dileğim de Süleyman Soylu'yla karşı karşıya gelmek
Oy.
Göçmenlerle ilgili olan politikanızı daha
Hocam. Sert. Göçmenler ile ilgili politikalarınızı geç. A K P ile bir işbirliğine gireceğine öyle bir şey olmayacak. Mülteci Zafer Tünü göndereceğiniz diyorsunuz. Birçok siyasi var. Bunlar hep sorulan sorular. Ümit Hocam hükümette camide cuma'nı da konuştuk. Biz iktidar olmanın aşı karşıtı Gülümser Heper'i. Aha bak bu çok merak ediliyor. Bu Gülümser Heper diye bir kadın var partide. Ee, insanlar biraz tepki de çekiyor. Garip açıklamaları var çünkü kadının. Bakalım ne düşünüyormuş bu konu hakkında.
diyorlar.
İktidar olmanız durumunda aşı karşıtı Gülümser Heper'i gerçekten Sağlık Bakanı yapacak mısınız?
Şimdi ben aşı olmuş bir insanım. Üç defa aşı oldum.
Tamam.
Bu konuda çok net aşının faydası, faydasızlığı konusunda çok net bir karar vermemiş olmama rağmen kişisel bir tercih, aşı oldum. Gülümser Hoca'yı da saygın bir bilim adamı olarak, bilim insanı olarak aramızda görmekten mutluyum.
Tamam. Tamam.
Ama başka tıp konusunda uzman olan arkadaşlarımız da var partimizin yetkili kurullarında. Bu tür stratejik konular sadece bir kişinin vereceği kararla alınacak kararlar değildir. Onun için bir tek Gülümser Hoca bu konuda bir karar verici olmaz hiçbir zaman.
Metaverse ile alakalı falan da garip açıklamaları vardı o kadın.
Ayasofya'nın camiye çevrilmesi
Yani e, karar verici olmaz diyor. Partiden atılma gibi şeyi de yok. Yani bilmiyorum hocam. Ne bileyim insanı. <laughs> Ya aşı karşıtı olmak garip bir şey biraz ya. Aşı olmayabilirsin. Ben bir şey demem aşı olma. Yani aşı olma olur yani. Niye aşı olmak? Ben ki zaten yani genç birisi niye aşı olsun baktığın zaman. Yaşlı insanlar için daha çok da aşı karşıtı olmak biraz garip bir şey. Komik biraz. <laughs> Yani böyle aşıya karşı propaganda yapmak falan o komik biraz yani.
ne coşkulu bir şekilde istediği bir
Bir de şey ya aşıdan çok benim aşıya takıldığım da yok. Aşı karşıtı olması aslında benim çok s*** değil baktığın zaman. Benim daha çok Metaverse'le alakalı ileri geri konuşması falan o daha benim için sıkıntılı olan kısım. Kadın Metaverse'ün daha ne olduğunu bilmiyor. Metaverse'le <laughs> alakalı açıklama falan yapıyor. Sorsam Metaverse ne diye yani tanımını bile yapamazsın. Çünkü Metaverse diye bir şey zaten hani yok da ortada öyle bir şey yok. Roblox'u belki de Metaverse olarak görüyor yani.
Hani sıkıntılı biraz. Kara cahil biraz, evet. Gerçekten var. Cahillik var. Cahillik söz konusu. Roblox'u Metaverse zannediyor olabilir yani kadın. Roblox Metaverse zaten değil mi?
Konuşması vardı. Hala aynı çizgide mi?
Ayasofya'nın camiye çevrilmesi merak etmiyorum. Kripto paralar destekliyoruz der muhtemelen. Ne diyecek?
elde etmektir.
Yeniliklere açığızdır der.
Kripto paralarla ilgili hem bireysel hem de
Biz her türlü, bak Ümit Özdağ'ın söyleyeceği şey. Biz her türlü yeniliğe, teknolojiye açığız. İnşallah iktidarımızda iyi şeyler yapacağız.
parti olarak düşünceleri neler?
Bak şimdi.
Projeleri var mı? Büyük bir ekosistemin parçası olan İnci Token gibi girişimler hakkında ne düşünüyor? Yok mu bir Ümit Hoca N F T'miz?
Evet, biz sürdürülebilir planlı kalkınma çerçevesinde Türkiye'nin bütün kaynaklarını artık üretime aktarması gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii.
Tabii teknolojideki gelişmelere paralel olarak ortaya yeni para türleri çıkıyor, kripto para gibi.
Seçime özel yayın olur zaten muhtemelen.
Ancak bunun için milli devlet zemininde hukuki düzenlemelerin yapılmasını kaçınılmaz olarak görüyoruz. Ve kripto paraların milli devletlerin ürettikleri para sistematiğini yıkıcı bir
Ne gibi düzenlemeler mesela? La zaten insanlar karışmasın. Abi insanlar karışmasın diye çıktı lan o para birimi. Aa, merkeziyetsiz hani şey olmasın diye. E, Merkez Bankası'ndan bağımsız olsun diye. Devleti sokmayın şu paralara bak. Bak Ümit, Ümit hocam. Hocam Suriyelilere göndereceksin tamam ama bak bozuşuruz hocam. Bozuşuruz hocam, vergi falan. Bunlar bize ters.
zemin oluşturmasının da hem mümkün olmadığını hem de doğru olmadığına inanıyoruz.
Kavga ederiz hocam.
Ancak milli devlet zemininde ve Türkiye'nin üretimine destek olacak bir zeminde kripto para
Göçmen politikası hariç her şey yanlış. Maalesef. Ya bir de Zafer Partisi'nin kadro eksiği de var. Sıkıntılı bir olay. Yani Ümit Özdağ dışında bir tane isim yok. Dersin ki bu adam da bu partide iyidir diye. Maalesef. Mülteci konusunda başarılı işte. Ama o konu dışında çok gelişmesi, ekmek yemesi gereken bir parti maalesef. Mültecileri gönderme konusundaki fikri geç. Günü geldi, Ümit Özdağ kazandı. Cemevleri, M H P, Ekrem İmamoğlu, Atatürk ile sorunu olanla işim olmaz. Okey. Seçime yakın ittifak olacak mı? Tapu müdürlüğü, ülkede mülteci sorunu kalmadığı zaman bıktık nefretlerinden. Tamam yeter, gerisi de önemsizmiş. Yani hep konuştuğu şeyler o açıdan önemsiz. Hep anlatıyor, söylüyor. <sighs> Evet, T T O yeni video atmış. Bakacağız, bakacağım.